İyi günler sevgili izleyicilerimiz. Zamana karşı saatin işleyişine bakıyoruz bugün. Kastamonu'da yaklaşık 100 yıllık bir geçmişe sahip olan Lütfi Liv Saat Galerisi'ne konuk olduk. Firma yetkilisi Ziya Liv, Barutçuoğlu Alışveriş Merkezi'nin ikinci katındaki mağazalarında mesleğinin sırlarını bizlerle paylaştı.
Lütfi Liv Saat'in kuruluşu saate olan merakla başladı. 80-100 sene önceye dayanan bir saatçilik merakıyla. Postanede telefon teknisyeni olan İzzet Bey'in saatlere olan merakıyla başladı. Kendi çapında işte saatlerin tamiri, sökme, toplama gibi işleri yaparken arkadaşlarının saatlerini tamir ederken mağaza açmaya, yani bir saat tamirhane açmaya karar veriyor. Bugün bizim yerinde bulunduğumuz Nasrullah Meydanı'ndaki yeri açıyor. Daha sonra mesleği devam ettirirken soyadı kanunu çıkıyor ve saatçi soyadını alıyor ve ismi de isim ve soy isim İzzet Saatçi oluyor. Ve bundan sonra Hamdi Saatçi mesleği oğlu olan Hamdi Saatçi'ye anlatıyor. Hamdi Saatçi ise mesleğe devam ederken bu sırada yeğenleri olan Yılmaz Saatçi ile Ziya Liv'i anlatıyor. Bugün benim büyük babam olan. Daha sonra Yılmaz Saatçi ve Ziya Liv mesleklere devam ederken onlar da oğulları olan Halil Lütfi Liv ve Yavuz ve Yusuf Saatçi'yi anlatıyor. Meslek bu şekilde 1998'e kadar iki koldan devam ederek geliyor. 1998'de Yavuz ve Yusuf Saatçi saatçilik mesleğini bırakıyorlar. Ve biz bugüne kadar babam Halil Lütfi Liv ve ben mesleği sürdürmeye devam ediyoruz.
Peki saat alırken nelere dikkat etmeli?
Öncelikle saat alımında müşterilerin dikkat etmesi gereken unsurlar bir kere öncelikle saatin kalitesi. Benim yıllar önce duyduğum bir laf vardır. Özellikle bizim Türkiye tüketicisinin tercih ettiği bir şey vardır. Ucuz ürün tercihi vardır. Ucuz ürün her zaman bir şeyin kaliteli olması manasına gelmez. Kaliteli bir şeyin her zaman bir bedeli vardır. Özellikle saat alırken dikkat edilmesi gereken saatin çelik materyalden üretilmiş mi, kayışı gerçek deri mi, kimyasal kanserojen maddelerden üretilmiş mi, içerinde kullanılan mekanizma ileride saatin başına bir şey geldiğinde herhangi bir arıza oluştuğunda ya da yıllar geçmesi üzerinden tabii saatte arızalar oluşabiliyor, metal aşınması oluyor. Bu tarz arızalardaki onarımları kaldırabilecek bir mekanizmaya mı sahip? Bunların tabii bilinmesi gerekiyor ve bunun da olması için öncelikle güvenilir bir satıcıdan alışveriş edilmesi gerekiyor. Alınacak ürünün marka ürün olması, markanın geçmişinin olması, kaliteli ürünler üreten bilindik bir marka olması önemli, özellikle tercih edilmesi gerekiyor. Günümüzde özellikle saat sektöründe hele ki son zamanlarda çok fazla saat markası arttı. Ve saat markası olmayan markalar da çok türedi. Mesela bugün günümüzde 10 liraya, 15 liraya hatta 5 liraya bile satılan ürünler var ama Bu ilkin müşteriye görüntü olarak çok uygun, çok kullanışlı, çok güzel görünebiliyor. Fakat ilerleyen zamanlarda bu ürünler paslanma, küflenme, ciltte alerji, su alma, kayışlarda kopma, ciltte deri hastalıkları gibi yol açabiliyor. Bunların sonucunda ise işte tüketici de böyle saatlere karşı bir soğuma, bir uzaklaşma oluyor. Bunun yerine ucuz fiyatlı ürünler tercih edilebileceğini, bugün bizim görüşümüz, eğer kullanışlı, kullanılabilecek bir saat alınması gerekiyorsa tüketicinin ortalama 100 lira, 150 lira gibi bir bakiye ile 5 lira her ay 5'er lira verip bir saat alacağını, yılda ya da 60 lira vererek kaliteli bir garantisi olan, servis ağı olan bir ürün tercih etmesi daha uygun, daha makul olur. Hem de sağlık açısından daha uygun, konforlu olur. Ben bu düşüncedeyim.
Tüketici saat aldıktan sonra arıza yaşarsa ne yapmalı? Bu konuda bilinen yanlışlar nelerdir?
En çok karşılaştığımız sorunlar saatin satışı sırasında değil de genellikle satış sonrasında oluyor. Bu da şu yüzden oluyor. Tüketici hakları yasası, tüketici koruma politikaları yeni çıktığından dolayı ve hem satıcı kısmı hem de tüketici kısmı çok bu konuda daha yeni ve bilinçli olmadığından saatin satılan ürünün garanti prosedüründe bazı sorunlar çıkıyor ki şöyle sorunlar çıkıyor. Mesela satılan bir üründe problem yaşanıldığında tüketici ürünün hemen değiştirilmesini istiyor. Ama bunun için yapılması gereken belli bir bazı süreçler var. Örneğin ürün arızalandığında, herhangi bir sıkıntı yaşandığında yasal prosedür içerisinde ürünün yetkili teknik servise giderek gerekli müdahalesinin yapılması lazım. Fakat bir ürün aynı arızayı 3 defa yapıp teknik servise giderse ya da farklı arızalardan 4 defa teknik servise gidip de hala problemler devam ediyorsa bu ürünün değişimi ancak o zaman gelir de ürün değiştirilebilir. Bizim sektörümüzde de diğer sektörlerde bu şekildedir. Yani hemen tabii tüketiciler haklı olarak ürünlerini her zaman en iyi şekilde kullanmak, hemen mağduriyetlerinin telafi edilmesini istiyorlar ama yasal olarak işleyen prosedürleri biz de müşterilerimizin incinmemesi, en iyi memnun edebileceğimiz şekilde saatlerini kullanabilir durumda getirebilmek için hem kendimiz hem de firmalar aracılığıyla saatlerinin tüm garanti prosedüründeki aşamalarını incelikle takip ederek tüketicilerimize en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Garanti ne zaman başlıyor? Garanti süresi ne kadar? Garanti kapsamına giren arızalar hangileri ve yine bununla ilgili bilinen yanlışlar var mı?
Garanti ürünün tüketiciye teslim anından itibaren, mesela bugün ayın 9'u diyorsak şu anda satışını gerçekleştirdiysek şu andan itibaren saatin garantisi başlamış oluyor ve markaya göre değişir ama genelde Türkiye'de Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın onayladığı garanti süresi 2 senedir.
Bu süre içerisinde saatin başına gelebilecek her arıza demiyorum. Şöyle kullanıcıdan kaynaklanan çarpmadır, kırılmadır, darbedir, aşınmadır. Bu tarz şeyler değil. Şöyle şeyler garantiye girer genelde. Tüketiciden kaynaklanmayan. Örneğin saatin kasasının renk atması, saatin su alması, saatin küflenmesi ya da saatin içinden, yani her ne koşulda olursa olsun tüketiciden kaynaklanmayan her türlü arızaya karşı saatler ve tüm tüketim malları garantiye tabidir. Özellikle saatin kullanım kılavuzunu, yani garanti belgesinin kullanım şartlarını iyi okumaları gerekmekte. Örneğin özellikle su geçirmezlik konusunda tüm tüketiciler ona çok dikkat eder ki ben de dahil, kendi saatimde bile. Her saatin su geçirmezlik derinlikleri, mesafeleri farklıdır. Şöyle ki farklı, mesela aldığınız bir saatte 30 metre olur, 50 metre olur, 100 metre olur, bazılarında 1 metre bile olabilir. Yani özellikle bizim tavsiyelerimiz deri kayışlı bir saat aldıysa tüketici özellikle çok yoğun suyun içinde kalmaması lazım. Bu saate şu şekilde bir zarar verir. Saatin kasasına herhangi bir zarar vermez ama deri kayışı çok çabuk bir şekilde çürütür. Altın kaplama olan saatlerde kimyasal maddelerle işler yapılıyorsa, çamaşır suyu falan kullanıyorsa bu tarz çalışmalar sırasında saatin kullanılmamasını tavsiye ediyoruz. Örneğin su geçirmediğini kendimiz de test ettiğimiz halde örneğin müşterilerimiz, tüketicilerimiz saatlerle duşa giriyorlar. Şimdi köpük gibi sabun içeren, kimyasal içeren maddeler saatlerin içerisindeki contalara hasar verip saatin su geçirmezlik ömrünü azaltıyor. Örneğin şöyle bir farz edeyim. Saati aldınız, 2-3 defa suya girdiniz, pardon duşa girdiniz, saat su almadı. Fakat mesela 100 değil de 101. sefer duşa girdiğinizde bu köpük kimyasallar saatlerin içindeki lastik contaları çürüttüğünden 101. defada saat su olabilir ve saatte büyük bir arıza çıkarabilir. Bu yüzden el kol yıkamalarında değil de büyük suya maruz kalacak sebeplerde saatlerini biraz daha sudan korumalarını özellikle tavsiye ediyoruz.
İnternetten saat alırken hangi konular üzerinde durulmalı?
Özellikle günümüzün modası diye tarif etmek gerekirse internetten alışveriş furyası başladı. İnternetten alışverişi eleştirmemek lazım. Biz kendimiz de Lütfi Liv Saat bünyesinde tüm Türkiye'ye satış yapıyoruz. Bunun için de şu anda pilot çalışma olarak GittiGidiyor.com'u kullanıyoruz 2 senedir. Ve ilerleyen zamanda kendi platformumuzu koyup şu andaki sitemiz lütfilivsaat.com'dan kendimiz tüm Türkiye'deki saat tüketicilerine ürünlerimizi sunmaya başlayacağız. Sorunuza gelince saatçiden mi, internetten mi almak gerekir derseniz benim her zamanki tavsiyem ürünün gerçek bir saat bayisinden görerek, denerek, orada saatçiyle yani esnaf oradaki satıcıyla pazarlık edilerek, orada ürünü bizzat inceleyerek almak her zaman daha iyi olur. Şu yüzden daha iyi olur. İnternette ürünün fotoğrafını görerek alıyorsunuz. Kendiniz deneyerek alamıyorsunuz. Kendiniz deneyerek almadığınız için çok müşterilerimizin başına geliyor ve çok mağdur müşterilerimiz oldu bugüne kadar. Saat büyük geliyor, tahmin edildiğinden daha küçük ölçüde geliyor, beklenilen renkte gelmiyor. Bu yüzden ben kendi internetten alışveriş edecek müşterilerime bile ürünü almadan önce gidin bir saat bayisinde ürünü inceleyin, beğenirseniz öyle sipariş edin tavsiyesinde bulunurum her zaman. Ama İnternetteki satıcı gerçek bir saat bayisi ise internetteki satıcı da tabii ki tercih edilebilir.
Saatte mekanik saat mi yoksa pilli saat mi tercih edilmeli?
Şöyle, mekanik saatlerin belli bir çalışma ömrü vardır. Şöyle vardır. Mekanik saat tüketicinin bileğindeki enerjiyle çalışır. Saat tüketicinin bileğinde ne kadar durursa saat o kadar uzun süre çalışır ve bu saat bilekten çıkarıldığında en fazla 3-4 gün çalışır ve ondan sonra durar, tekrar kurup ayarlamak gerekir. Ama 1980'lerden sonra ortaya çıkan pilli saatler bilekten çıkarılınca kurulmayı gerektirmediğinden pilin ömrü 4 yıl, 5 yıl, bazı ürünlerde 10-15 yılı bulduğu için pilli saatler kullanım alanına göre konforu açısından daha çok tavsiye ettiğimiz ürünlerdir. Ama mekanik saat kullanmak da şu anda Türkiye'de yeniden moda haline gelen bir merak haline almıştır.
Peki Lütfi Liv Saat Galerisi hangi markaları müşteriye sunuyor ve bundan sonraki hedefleri nelerdir?
Lütfi Liv Saat son 5 senede marka sayısını arttırarak şu anda marka sayısını 20'ye yakın bir seviyeye çıkarttık. Bugün dünya markası olan Swatch, Emporio Armani, Diesel, Esprit, Fossil, Guess, Guess Collection, Longines gibi markaları müşterilerimize buluşturuyoruz. Ve bu markaları buluştururken sadece satış hizmetinde, satış sonrası hizmetleri, yedek parça hizmetleri, her türlü sorunlarıyla da bizzat kendimiz yakından ilgileniyoruz. İlerleyen 1-2 yıllık dönemde ise de bir üretim projesi var. Çok detay vermeyeyim. Sürpriz olsun Kastamonu saat meraklılarına. Ama üretim projemiz de var. Her geçen gün markalarımızı, ürünlerimizi kaliteli ürünlerle devam ederek, arttırarak ve özellikle son aylarda yaptığımız bijuteri takı ve çelik takı üzerindeki çalışmalarımız da devam edecek. Belki ilerleyen zamanlarda Lütfi Liv Saat'ten belki Lütfi Liv takı markası da doğabilir.
Lütfi Liv Saat Galerisi'ne bundan sonraki çalışma hayatlarında başarılar diliyoruz.